Para, kimine göre mutluluğun anahtarı, kimine göre insanın ruhunu zincirleyen bir araç. Peki, filozoflar parayı nasıl görüyordu? Gerçek zenginlik neydi onlara göre? Bugün, tarihin en büyük düşünürlerinin gözünden, para kazanmanın felsefesine birlikte bakalım. Sokrates der ki, zenginlik, büyük servetlere sahip olmakta değil, az şeye ihtiyaç duymaktadır. Yani ona göre para, bir amaç değil, yalnızca bir araçtı. Sokrates'in öğrencisi Platon ise daha da ileri gider ve şöyle söyler: para, insan ruhunu yozlaştırabilir. Gerçek erdem, paranın değil, bilgelik ve adaletin peşinde olmaktır. Platon'a göre, çok kazanmak değil, kazandığın parayı ne için kullandığın önemliydi. Paranın kendisi kötü değildi, ama insanın niyeti onu kötüye çevirebilirdi. Zenginlik yanlış yoldan geliyorsa, ben onu bulut gibi terk ederim. Bu söz bize şunu hatırlatır: para, sadece elinde değil, karakterinde de taşınır. Gerçek kazanç, dürüstlükle kazanılan paradır. İslam filozoflarından Farabi de aynı doğrultuda düşünür. Ona göre, para insanın ihtiyaçlarını karşılayan bir araçtır, ama amacı haline gelirse insanı köleleştirir. Bu bakış, içsel huzurla maddi kazanç arasındaki ince çizgiyi gösterir. Yani, para seni yönetmemeli. Sen parayı yönetmelisin. Konfüçyüs ise bambaşka bir pencere açar: zenginlik yanlış yoldan geliyorsa, ben onu bulut gibi terk ederim. Bu söz bize şunu hatırlatır: para, sadece elinde değil, karakterinde de taşınır. Gerçek kazanç, dürüstlükle kazanılan paradır.